Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Değerli izleyicilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün 31 Ocak 2026 günlerden cumartesi dostlarım. Yeni bir video ile beraberiz. Kanalıma abone olun, destek verin arkadaşlar. Onun için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Hasta hasta videoda yaptığımı beni takip edenler bilirler, bunu söylememe. Daha doğrusu çok altını çizmem gerek yok herhalde diye düşünüyorum. Türkiye'de turizm bitmiştir. Türkiye'de gençlik bitirilmiştir. Türkiye'de birçok şey bitmiştir arkadaşlar. Olumsuz olarak girdim ama maalesef doğru. Bir şey yapmamak için gerçekten direniyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Kimler yapıyor bunu? Güç sahipleri. Her zamanki olan olay bu. Yıllardır olan olay bu. Geçenlerde vardı, gençleri algı yönetimiyle Avrupa'ya doktor olma, çöpçü ol diye kandırıyorlar diye bir haber vardı. Doğru olabilir. Her zaman için sizin bu zayıf taraflarınızdan yararlanırlar. Birileri hep yararlanır demişimdir. Avrupalı gençliğimizi yetiştirmeden beleş iş gücünün üzerine konuyor. Eğitilmiş iş gücünden bahsediyoruz. Bu iş gücü olarak arkadaşlar doktor da olabilir, doçent de olabilir, herhangi bir pideci, pizzacı da olabilir. Hepsi de yetiştirilmiş bir iş gücüdür. Arkadaşlar Avrupalı öyle düşünüyor zaten. O yüzden hiç Avrupalıya algı yapanları suçlamayın. Önce gençler neden çöpçü olmak istiyor? Onun sorusunu, bu sorunun cevabını verin madem. Niye vermiyorsunuz? Bu algıyı kim yapıyor? Gençlerimizi çalıyor. Bu neyin telaşı? Elinizdeki, avucunuzdaki beleş iş gücü sizden çalınıyor diye mi böyle panik içindesiniz? Evet öylesiniz, ben biliyorum. Verin buradaki gençlerin hakkını, açın önlerini, onlar da gitmek zorunda kalmasınlar. Çöpçü olmak zorunda kalmasınlar. Çöpçünün bile demek ki burada kendi meslekleriyle ilgili daha fazla hakları korunuyor orada. Elbette gurbet gurbettir ama 8 saat çalışılıyor orada. Aynı kültürde değilsiniz. Kültür şoku yaşıyorsunuz. Ama sizin hakkınız yenmiyor buradaki gibi. Burada arkadaşlar özel sektöründen tutun kurumlarına kadar eziliyorsunuz. Hakkınız yeniyor biliyorsunuz. Bunu Niye söyleyemiyoruz? Çünkü linç ediliyoruz. Doğruyu söyleyenler dokuz köyden kovuluyor. Geçenlerde ben Türkiye ile ilgili video yapmayacağım diye karar verdim ama arkadaşlar birileri bunu dile getirmesi lazım. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Çok fazla da kimse üstüne alınmasın. Gençleri o zaman kaçırmayın arkadaşlar. Gençleri suçlamak çok kolay. İnsanları suçlamak çok kolay. Bedel, kölelik gibi sistemler var burada veya kıdem gibi veya bilmem ne gibi bir sürü kanunda yeri olmayan şeyler var bu ülkede, bu kanunlar, uygulamalarda. Bunların üstüne gidin o zaman. Askerlikte bile var. Niye gidemiyorsunuz? Niye değiştiremiyorsunuz? Sonra başkalarını suçluyorsunuz. Bakın turizmi kendi ellerimizle bitirdik. Hep açgözlü bizim kaymak takımımız yüzünden. Hepsi de açgözlü, hiçbir şey vermeden almayı kendilerine hak zannedenler bunlar. Sendika dahi kurdurulmadı bu ülkede insanlara. Bunu Sabancısından tutun Koç'una kadar hepsi de aynı arkadaşlar. Küçüğünden büyüğüne kadar. Burada abi kardeşi dahi kullanıyor bu yönde. Yurt dışında da kullanıyorlar Türkler birbirlerini. Hepimiz de biliyoruz. Bunları düzeltip kaçmasınlar. Finlandiya'da dahi arkadaşlar hep tavsiye ederim. Sakın akrabalarının yanına çalışma. Eğer onlar seni getirdiyse sen onlara ömür boyu gebe değilsin. O ömür boyu sen onlara borçlu falan değilsin. Git Fin bir şirkette iş bul kendine. Onlardan kurtul diyorum arkadaşlar. Ve kurtulun. Gidin sakın ha, sakın ha aile fertlerinden uzak durun. Teşekkür edin yaptığı iyilik için veya ön ayak olduğu için. Siz onlara ömür boyu sizi kullanmalarına izin vermeyin arkadaşlar. Kullanırlar. Siz kullanılmaya müsaitseniz babanız dahi olsa kullanır sizi arkadaşlar. Bakın babanız dahi olsa diyorum. Bu gerçekten öylesine işkembeden atılan bir cümle değil. Yapıyorlar, yapıyoruz. Kaymak takımımız öyle. Vermeden almayı kendilerine hak biliyorlar. Turizm vardı bu ülkede. Kaliteli personel yetişsin diye üniversitesi dahi kuruldu. Üniversite diyorum, fakültesi dahi kuruldu burada. Ama ne oldu? Bizim açgözlü o turizmcimiz yetmedi kazandığı para. O bedel işçiler var ya, köle işçiler. Anadolu'nun dört bir tarafından gelmiş. İşte elinde ben diyor ki ben kebap yapmasını bilirim veya ne denir ona, lavaş yapmasını bilirim. Her iş yapmaya hazırım tiplerini işe aldılar, köle gibi kullandılar. Ve o kişiler de o işi öğrendiler, onların da ellerinde aldılar. İşte turizmimiz de bu halde arkadaşlar. Ne halde? Bu halde.
Eğitimsiz, turizmi bilmeyen, nasıl davranmasını bilmeyen kişiler zengin oldular ve onlar da kaynakları bol biliyorsunuz, iş gücü kaynakları, beleş iş gücü kaynakları. Onlar da onlarla getirip seni beni kakaladılar ve turizm bu halde arkadaşlar. Gördünüz bugün Kartalkaya yetmedi bize. O bir şey olmadı arkadaşlar. Ders olmadı. Bu sene Uludağ, teleferik neyse. Ya bizler niye böyleyiz ya? Bizler niye işimizi düzgün, liyakatlı bir şekilde yapmıyoruz? Turizmi de bitirdiniz artık, hiçbir şey, hiçbir yerden yiyemez, içemez olduk, korkar olduk, tatile gidemez olduk, otellerde kalamaz olduk. Otellerde kalsan zehirleniyorsunuz. Görüyorsunuz, yemekten zehirleniyorsunuz, odaya atılan zehirden zehirleniyorsunuz, yasak zehirlerle. Kendi kafalarına göre iş çözmeye çalışıyorlar. Özür dilerim. Denetleme zaten yok. O denetleyecek olan kişiler, seçtiğimiz kişiler, partiler, Epstein partileri gibi partiler düzenliyorlarmış. Jetlerle uçuyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Metresler ikişer, üçer tane. Yakın çevrede de var bunlar arkadaşlar. Bunlar söylenti, dedikodu. Kişiler o kadar ileri gitmiş ki bunlar. Belediye olanaklarıyla metreslerinin heykellerini dahi yaptırıyorlarmış, yaptırmışlar. Arkadaşlar olamaz böyle bir şey ya. Bunlar yaşlı başlı adamlar ha. Görseniz yaşlı başlı, yaşı başı gelmiş bir şey zannedersiniz bunları. Koca koca adam bunlar ya. Yazık ya. Yazık, öleceklerini de düşünmüyorlar. Ne bileyim, hiç ölmeyecek mi zannediyorlar. Hiç saygı yok. Yaşlarından mı utanmıyorlar? Neyin nesidir? O genç kızlar onların parası için geldiğini farkında değiller mi? O genç kızlara da acınır zaten. Kendilerini hale düşürüyorlar. Onlar için fark etmiyor. Baba şefkati alıyorlar. Çünkü o öbürküsünde hiçbir şey yapacak bir durumu yok o. O kendi kendini psikolojik olarak herhalde tatmin ediyor. Başka da hiçbir şey yaptığı yok. Gençliğini yaşayamamış vesaire yapamamış bir tane ihtiyarın bir tanesi o muhtemelen. Onlardan yararlanıyorlar. İkişer üçer metresler üzerine firmalar, ihaleler, oh partiler, işte yurt dışı seyahatleri, özel jetlerle neylerle gidiyorlarsa işte özel arabalarla, özel bilmem nelerle, çakarlı arabalarla, oh Türkiye turu, ülke turu, yurt dışı turu, uzak doğu turu. O hayata bak ya, hayata bak ya. Ve biz de bizim burada sıradan halkımızı da görüyorum. Onları da aşağılıyorlar. Bunlar cahilsiniz diyorlar vesaire diyorlar. Ağzınız tarhana kokuyor diyorlar. Kendilerinde bir şey zannediyorlar. Ağzını tarhana kokuyor dediği kişiler onlardan daha da ileri ilim bilim sahibi kişiler, daha ileri görüşlü kişiler. Elbette eğitemediğimiz için o kişileri de Bizler, sizler utanmanız lazım. Madem utanılacak bir şey var, beğenmiyorsunuz. Tarhana yiyorlar onlar. Niye tarhana yedirmek zorunda kaldınız? Onun da hesabını verin bir zahmet ya. Ayıp ya, kızıyorum ya. Kızmama geldi değil. Her gün böyle haberler olur mu ya? Her gün bakın şu doğalgaz olayı bile ya. Bu ülkeyi doğalgazı getiren en büyük kötülüğü yapmıştır bu şekilde evlere getiren ya. Birileri hep menfaat, hep rant peşindeler ya. Hep öyleyiz ya. Kaymağımız böyle bizim. Sizler bu egzoz gazını, kömür, yani ne denir ona, sıtmaya mı razı ediyorlar? Ölüm gösterip sıtmaya razı etme gibi bir şey olmuş bu ya. Doğalgaz diye herkes göbeğinden çatlıyor. Hava kirli, değişen hiçbir şey yok. Çok az bir düzelme olmuş kömüre göre elbette. Bu ne ya? Bu kombilerle ısınmak demek ne demek ya? Bu belediyeler, devlet bunu niye böyle yapar? Niye böyle rant için bu kanunlar uygulanır? Niye merkezi ısıtma sistemleri yapılmaz, sıcak su evlere gelmez? Hiç kimse biliyorsunuz düzgün bakımını yaptırmıyor kombinin. Sağlıklı çalışıp çalışmadığı belli değil. Ve sizler o egzoz gazını, sağlıksız yani gazı çıkan atığı kim denetliyor bunları? Gerçekten nefes almak mümkün değil şehirlerde ya. O kadar milletin parasını niye çarçur ettiniz? O kadar gaz boruları niye sizler her tarafı, dünya, ülkenin her dört bir tarafını döşediniz? Kombileri sattınız. O yetmedi, petekleri sattınız. O yetmedi, işte alttan ısıtmaları sattınız. Ya siz sadece elektrik üretseniz, verseniz yeterdi evlere ya. Elektrikle ısınabilirdi bu insanoğlu, bu halk. Daha ucuza ısınırdı. Daha çok fazla masraf yapmadan ısınırdı. İki tane ısıtıcıyla, petek ısıtıcıyla, yağlı radyatörle aynı işlem daha ucuza mal edilirdi. O petek dediğiniz yağlı radyatörlerin tanesi olsa olsa bilmiyorum 2000 lira olur, 3000 lira olur. 5 tane alsan 10.000 lira olur. Atıyorum şimdi rakamları. Şimdi bir sürü para veriyorsunuz. Borular, tehlikenin içinde yaşıyoruz arkadaşlar. Bu ülke gerçekten Fatih Altaylı'nın dediği gibi biz adam olmayız arkadaşlar. Bu şekilde hep birilerine rant yapıyoruz. Geçenlerde devlet politikacının birisi geldi, otobüsüne hava kirliliğini ölçen bir şey koymuşlar. Hep psikolojik. Kirli, yaşanmaz görünüyor. Aydın yaşanmaz bir yer hale gelmiş. Kimse görmüyor mu? Hep tribün oynanıyor. Hep tribün oynanıyor ama belediyeleri biz bu Epstein gibi kişilerden, kurbanlarından, Epstein kurbanlarından kurtarmamız lazım. Bu şekilde böyle devam ederlerse, hiçbir şey düzelmezse bu ülkede arkadaşlar, ne park sorunu var düzeltilebilen, ne şehircilik var, hiçbir şey yok. Biz halkımız yani Erdoğan'a son çare olarak sarılmıştı ya, bunun şeyleri, sebepleri kimlerdi? Çiller, İsmet İnönü, neydi o adamın adı? Öldü gitti ya. Mesut Yılmaz gibi politikacılardı. Sonra da neden bu Erdoğan seçildi diye bas bas bağırdı rejimi koruyanlar. Bir de öyle kendilerini iş edinenler vardı bu ülkede. Niye ona muhtaç ettiniz bu ülkeyi? Bakın şimdi gelenler de deme muhtaç edecekler. Bir de demi deneyelim diyecekler. O zaman bir de Erbakan'ı deneyelim demişlerdi. Erbakan'ı bu şekilde yıktılar, yıkabildiler ama Erdoğan geldi arkasından onu yıkamadılar. O biraz dişli çıktı. Aynı yöne doğru gidiyoruz. Bu milleti demi de denetecekler arkadaşlar. Siz devam edin böyle aptal aptal politikalara, aptal aptal yönetimlere. Sizler devam edin menfaatiniz için gözünüz hiçbir şey görmesin. Bir sonraki videomda görüşelim. Hoşça kalın.